أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Birisi Vadedilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselatu Vesselam'a manevi hayata nasıl erişebiliriz diye sorduğunda o şöyle buyurdu. Dua çok gereklidir ve dua ile birlikte iyilerin sohbetinde bulunmak gerekir. Bütün taassupları bırakıp adeta dünyadan ayrılmak gerekir. Nasıl ki bir yerde veba patlak vermişse, bir şahıs ortadan ayrılmıyorsa tehlikededir. Aynen bu şekilde bir kimse durumunu değiştirmiyorsa ve bulunduğu yeri değiştirmiyorsa ve bir kenara çekilip nasıl pak bir hayata kavuşabilirim diye düşünmüyorsa, üstelik Allah'a dua da etmiyorsa o tehlikeli bir durumdadır. Dünyaya duayı emretmeyen hiçbir peygamber gelmedi. Dua öyle bir şeydir ki kul ile Rab arasında bir ilişki meydana getirir. Bu yola adım atmak bile güçtür. Ancak adımını atan için dua o zorlukları kolaylaştırır. Dua öyle ince bir konudur ki onu tam olarak anlatmak bile zordur. İnsan bizzat dua ve duanın durumu hakkında tecrübeli değilse onu anlatamaz. Kısacası insan Allah'a sürekli dua ettikçe o bambaşka bir insan olur. Onun manevi pislikleri uzaklaşıp ona bir çeşit rahatlık ve mutluluk nasip olur. Her türlü taassup ve riyakarlıktan ayrılıp yoluna çıkan bütün zorluklara tahammül eder. Allah için başkalarının katlanmadığı ve katlanamayacağı zorluklara sırf Allah'ı razı etmek için dayanır. İşte o zaman Rahman ve Rahim ve baştan başa merhamet olan Allah ona ilgi gösterir ve bütün istirabını ve pisliklerini huzura çevirir. Dil ile ben necata kavuştum veya Allah ile güçlü bir bağım var diye iddia etmek kolaydır. Ancak Allahu Teala o uzaklaşması gereken şeylerden ne kadar uzaklaştığına bakmaktadır. Arayan bulur. Bu gerçek bir sözdür. İçtenlikle adım atan başarıya ulaşır ve menziline varır. İnsan biraz dindar, biraz dünyalık olursa eninde sonunda dinden uzaklaşıp tamamen dünyalık olur.
Eğer insan manevi bir bakışla dini ararsa ihtilaflar çok çabuk hallolur. Ama hayır, genelde insanlar benim sözüm üstün çıksın amacındadırlar. İki kişi konuşurken her biri diğerini yenmek ister. Bugünlerde taassup, usulsüzlük ve inat belası kene gibi yapışmıştır. Kısacası konu çok incedir ve dünya ondan bir haberdir. Ben size bunu ne kadar anlatabilirim? Bu Allahu Teala'nın elindedir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun macid.